Ah be.
Evet.
Abi sen kapat şeyi.
Evet, N R S N Y K N. Açıldı mı?
Bu da iyi. Bu da iyi. İyi. Bunlar yok çünkü. Bende çok az. Yükseltmek için hani ikinci, ikinci onlu.
Kaç açtın abi? Ben yetişemedim ya.
Daha bir şey yok.
Ha.
Is, ısınıyorum.
Okey. Okey.
Şimdi birazdan yapıştıracağım şimdi. V S S gelecek. İzle.
Ben konuşmuyorum.
Vallahi ben konuştum.
Geliyor.
Ben konuşmayayım.
Geliyor.
Bu boya da iyidir.
Şimdi bu chat için gelsin.
Yok abi. Üçte tek atacaksın. Geçti daha.
Bu chat için gelsin. Yok daha var. Isınıyoruz ya daha. Isınma turlarım. Evet.
Bugün V S S Challenge var ya o zaman. Okey.
<laughs> Var mı?
Çıkarsa.
Evet abi.
Tamam.
Bu ne ya? Ya yüzde yirmi enerji veriyor ya. O kötü ya. Yuh.
Kaçtı ki öncekiler?
Yani yüzde otuz kırk olsa daha hızlı dolacak da şurası. Şu an bir tane doldu. Tekrar dolduralım değil mi orayı? yüzde yüz oldu çünkü. Bu işliyordur büyük ihtimalle. Bak yine yüzde yirmi verdi. Aynen işliyormuş. Bak devam ediyor. En son orayı açarız. Vay ya.
Bu can içinde.
Ulan materyal olsun bari.
Benim için açsana abi. Aç benim için.
Bu senin için.
Geçti abi.
Hadi bakayım.
Allah. Yok bu, bu yanlış bir şey var.
Kanka benim için açar mısın kardeşim? Aç
Ee,
Yanlış bir şey var bu işte.
da.
La bari dönseydi bir tanesi Cihan ya.
Bu nedir ya?
İnsanlar bir V S S görsün kardeşim. Bir aç benim için bir tane onunla.
Memo için hadi bakalım.
V S S çıkarayım da. Geçme. Kardeşim geliyor.
Evet.
Memo ikinizde de
Saçmalık ya.
İyi yine döndü.
şans yok. Şimdi Musab'da. <laughs> Sıra Musab'da, hadi bakalım.
Hadi.
Abi senin kaç yüce gitti? beş bin yüce ben yapamazsam bitti
Peki sarı
Gitti gitti.
biliyorsun yani.
dönüyormuş.
beş bin gitti ya.
<laughs> Şaka gibi ya.
Aha.
Ben farklı bir şey çıkardım.
Musab, Musab bir şey çıkardı ha.
Tam bandanası.
Dön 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 dön.
Aha.
Oo!
Hadi. Hadi
Hadi bakayım.
V S S hadi bakayım.
bakayım.
Musab neler yapıyorsun?
<clears throat> Abi işte öyle ya.
Neler lan sana?
İyi ya.
Bu da benim için.
Senin için. Ha, otoban gibi gidecek.
<laughs>
<laughs>
Ben ne dedim?
Ya saçmalama bak ya.
<laughs>
Bu Memo için.
Kimin şimdi?
Kanka bir de popülerlik atanlar için çevirmen yok mu?
O, o iyi bak. Aynen.
Tamam, bu da popülerlik
O iyi.
Allah Allah. Ersin abi bir şey var ha.
atanlar için. <laughs> Ya bu Memo, Memo'da bir şey var.
Başka bir şey var vermiyor.
Bu Musab için, Musab için. <laughs>
Yok yok. <laughs> Popülerlik atanlar için.
Ee,
Oo kıyafet çıktı.
Aa,
Tamam. Bu da Musab için.
bu babam için.
<laughs> Musab çok şanslı çıktı.
Bu anam için.
Ya Musab bu ne ya?
Ya bir kere abi o bir kere ama ben bir kere çıkardım şimdi beni şey haksız.
Yürü. Ee, kıyafeti ama bu kıyafeti çıkardık ha. Bu kötü ki. Bu da kötü aslında.
Abi U C bitmiş. U C bitmiş.
Abi hepsi kötü ya.
Ha bitirdim. Şimdi bak ne yapacağız. İyi izle bak bak. Görüyor musun şurayı? Burayı izliyorsun değil mi?
Üç tane açmanı istiyorum hadi bak.
İki tane açabiliyoruz ama.
Hadi.
Saçmalık ya.
<laughs>
Bir S S ah be.
Ha. Şimdi bakıyoruz ne oluyor.
Vay be.
Evet. Çünkü bende de materyal vardı da bende.
Battık mı abi?
Bende de vardı.
Dört tane lazım benim bildiğim.
Evet. Ay üç tane.
Ana bir tane lazım. Ersin abi battın, haberin olsun. <laughs> Bir tane daha gerekiyor abi.
Ama boya da yetmiyor.
Nasıl?
Nasıl boya yetmiyor?
Kanka öldürmemiz.
Boya
Aa boya yetmeyebilir. Evet boya yetmeyebilir.
evet.
Battık.
Nasıl battık ya?
Battık abi.
Bir dakika dur bir.
Ufak bir yükleme yapacağım.
<laughs>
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 Hallediyorum. Bir kez daha mı çevirelim şimdi? Nasıl yapalım? Yani materyal için çevireceğiz. Bir de şeyle de lazım. Sprey de lazım birazcık. Ee, biraz daha çevirelim o zaman ya.
Ya sen beş bini cebine koy kardeşim, evine git.
Vallahi saçmalığa bak.
<laughs> Hayır canım.
Abi beş bine ben hepsini dizersem peki o zaman ne yapacaksınız?
<laughs> Seni banlarız.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Direkt ban.
Çıktı.
Bak geliyor.
Bir S S geldi hissettim.
Bu Cihan için.
Aynen.
Bu izleyiciler için. Hadi bakalım. Ah be.
Hadi.
Oo,
Güzel, güzel.
Materyal süper.
izleyiciler için. Bir daha izleyiciler için o zaman.
Ha bitti bitti.
<laughs> Ee, boya vardı da boya için
Ha boya vardı.
Boyayı başka yerden.
çevrilmez aslında.
Yo yo, boya için çevrilmez aynen.
Aynen bırakacağım şimdi.
Şu kanka hediye olayı, şans olayı kaçta şu an?
Oho! Kıyafeti de aldım.
Ne bu abi?
Kıyafet. Oradaki kıyafet var ya, onu da çıkardık.
Şans şans barı nedir kanka?
Ha.
Şu an
Şans var ama. Şu an yüz yirmide. Hadi bakalım. Şey versin ya.
Boya vermesi lazım abi. Boya çok fazla U C istiyor, haberin olsun ha.
Boya versin. Aynen boya versin. Ya saçmalama bak ya.
<laughs>
Boya istiyoruz, verdiği şeye bak.
abi istersen var.
Bence güzel abi ya, idare eder. Zaten sıkıldık diğerinden ya. Artık bilmem ben.
Yani abi kime görsem bakıyorum orada turuncu turuncu geziyoruz ya.
Bunu... <laughs> Bıktık ya.
Ben siyah, en son siyah tutacağım ya.
Kaç düğmüş? O on sekizden çıkar mı?
Ya bir spreye bakayım ben. Bir dakika şunu bir yükseltelim.
Aynen kaç tane lazım onu bir anlarsak.
Aynen öldürme efekti yapıştır gelsin.
Tamam.
Gelişmiş suret aynen.
Hadi.
Aha.
Hmm.
Kanka elli elli dört.
elli dört mü? Oha lan. Lan nereden alacağız?
otuzu alacaksın. Oradaki otuzun hepsini alacaksın.
Klana bir gideyim.
R P'deki.
Evet abi. Klana da bak abi.
Kullandım.
Klanda otuz tane veriyor zaten.
otuz mu on tane değil miydi klan?
Klan puanı var mı acaba? Dur bakayım.
otuz. otuz veriyor.
Kanka
Ee,
Musab biliyorsun abi bu işleri.
dükkan.
Az önce aldım.
Puan yok ki.
Harbiden mi? Abi nasıl puan?
Alamaz.
topladım galiba.
Kaç puanım var biliyor musun klanda?
Nasıl puan yok abi? Sen toplamıyor musun oralarda?
Ee, ben gittim şey aldım ya, ondan olur. Aha.
beş tane.
Hadi bakayım.
Güzel.
Dükkan. O ne lan, dört tane.
Ana abi nasıl dört yüz kırk dört ne Ersin abi?
Tamam.
Ya ben herhalde şey almışım ya. Oda kartı almışım.
Bende, bende on bin altı yüz.
Aa çıkıyor mu?
Çüş, alamıyorum ki. <laughs>
Tamam dört tane alayım o zaman. Hı, İyidir.
Al abi. En azından idare ederiz.
Aynen. Ee, şimdi ne kaldı? Bir bakalım. Çok fazla topladık.
Abi o zaman R P'yi al ya. R P'dekini al abi. U C'ye gitmesin.
Vay be, Uaz gitti ya.
Aa.
V S S için Uaz'ı katlet.
Yapacak bir şey yok.
kırk beş tane lazım. Yine yetmiyor ki.
Yetmiyorsa o zaman mecbur şeyle alacaksın abi, U C ile.
Nereden alacağız o şeyi?
Dükkanda kanka.
Dükkana gel abi.
Tamam ben şu... Ya var ya, araba çıkmıyor bana ya. Bence arabaya...
Sal abi o zaman. Al onu direkt al.
Hani araba bana çıkmayacak.
Hadi.
Oo biraz daha alabilirim ha. Tane çek.
Aha. Gitti Uaz.
Hadi sizin için biraz diyor. Tamam tamam sıkıntı yok. Deneyeceğim. Hadi ile iyi nesiniz.
Uaz gitti ya.
Bir de tek atıyormuş.
Uaz gitti ya.
Ağlarım ya.
Hadi iyi nesiniz ha.
Bir tane mi deneyeceğim?
Aynen.
Bilmem.
Hop tek.
<laughs>
Evet. Mükemmel mükemmel.
Eyvallah. Şimdi. Ee, ne yaptık? Ne kadar eksik kaldı?
Bakıyoruz abi.
Kaç? altmış beş mi? on beş mi kalmış?
Zaten o da çıkacak şeyden abi, garantiden.
Ee, neredeydi? Ödülleri al. Burada değil. T P ile ama bu şey ya.
Prime abi, onu alamaz.
Aynen. Burada yok muydu?
Sen niye Prime diyorsun?
Aha. Bu ne lan?
Aa bak şeyden alabiliyorsun. Doğru doğru, onu unuttuk. on tane de oradan geliyor.
Hadi.
beş tane kaldı abi.
Gittim bu.
Hadi bak.
Tamam soldan da al beş tane.
Güzel. İyi. Fazla harcamayacağız ha. Aa iki yüz U C gitti.
beş tane ne kadar?
iki yüz U C.
Ya iki yüz U C gitti ya. Tüh be.
Vallahi iki yüz U C. Neyse o da iyi lan. <laughs>
<laughs>
Yükselt kardeşim. Tam seksen tane yapmışsın. Ne? Ne diyorsun lan?
Şş. Ne diyor?
Ne oldu abi?
Bak.
Bir çık geri yap.
Doluyor.
Heh. Demin şartlar sağlanmadı dedi dedim. Hayırdır ya. Tamam.
Bir şey diyeyim mi? Hani fullleyeceydin?
Şartlar.
Ersin Yekin fullleyeceğim demişti yayın başı.
La baksana iki tane daha var, bırak ya.
Gerek yok ya.
Gerek yok ki harbiden.
Abi gerek yok sanki.
Yok, bir sürü boya lazım. yüz tane boya istiyor baksana. Nasıl bulacağız o boyayı?
Oha,
Hepsini U C
Oh.
bulamayız.
basmak lazım.
Lan U C kalmaz.
Abi bunlar ya ne yatılır ha.
Ya tamam abi izle bak, hızlı bir şekilde geç açıyorum ben de.
Sabın aklı da bak nerelere çalışıyor.